İstanbul Merter'deki bir atölyede çelik kapılar ardında saklanan bir elbiseyi getireceğiz şimdi ekrana. İlk kez siz göreceksiniz sevgili izleyiciler. yirmi dokuz Ekim'de başlayacak moda günlerinde görücüye çıkacak olan elbise bir milyon iki yüz bin lira. Eski tabirle yaklaşık bir trilyon. İşte.
iki yüz karatlık mücevher var burada.
Görünümü basit, sade, hatta sıradan ama hiçbir şey göründüğü gibi değil. Şu an kollarımın arasındaki elbisenin değeri milyonlarla ölçülüyor.
Günlük bir elbise gibi görünüyor ama on beş gün boyunca el emeği göz nuruyla işlendi. Saf ipekten kumaşı bile elde dokundu. Fiyatı ise dudak uçuklatacak cinsten tam bir milyon iki yüz bin lira. Ama bu fiyatın bir sebebi var.
Elmas ve e, pırlanta, safir, yakut, zümrüt, inciler var.
iki yüz karatlık onlarca mücevherden yapıldı. Omzundaki apoletler ve kol ağzındaki süslemeler. Kadınların en yakın arkadaşları zümrüt, yakut, safir ve hatta pırlanta. Hepsi bu elbisenin üstünde bir arada. Henüz bir sahibi yok. Merter'deki bir atölyede çelik kapıların arkasında saklanıyor. Daha şimdiden sosyetenin ünlüleri bu elbisenin peşinde. Ama kim bir milyon iki yüz bin lirayı ödeyip bu yürüyen kuyumcuya sahip olacak henüz belli değil. Elbise görücüye yirmi dokuz